Oh be.
Hemen geldi.
Evet, bütün gülmelerimi güleyim burada hemen. <laughs>
Bütün coşkusuyla.
Ciddiyet benim göbek adım bugün. Gülmek yok. Bitti. Oo!
Babacığım. Nasılsın?
İyidir kardeşim benim. Gülmeme kararı aldım bugün.
Hadi ya.
Evet.
Gülmüyorsunuz değil mi?
Gülmeyeceğim. Yani ben güldüm. Sen de bir gül istiyorsan.
Aynen abi.
Mesela oyunculuk haricinde saçma bir yeteneğin var mı senin?
Var.
Benim var. Yapayım mı? Bir tane.
Ben senin yapsam.
Sen de kendininkini yaparsın.
Tamam.
Benim bir yeteneğim var. Mesela onun kimsede olduğunu düşünmüyorum. Bana ait sadece. Şimdi kulağımı şöyle katlayabiliyorum.
He.
Bu bir. Tamam mı?
Evet.
Bu iki. Tamam, buraya kadar her şey normal.
Evet.
Ama abi şunu kimsenin yapabildiğini düşünmüyorum.
Ha o üçüncüsü.
Üç. Evet, bunu kimse denemez. Gerçekten.
Bende de şey var işte saçma.
Ne yetenek?
Rampa çıkan harfiyat kamyonu.
<laughs> Hakikaten saçmaymış.
Ne yapıyor?
Değil mi? Rampa işte oğlum. Rampa yavaş çıkıyor. Takviye koydu bak. Öyle şeyler.
Bir şey söyleyeyim mi? Damperine kadar gördüm.
<laughs>
Çok iyiydi.
Ben geldim.
Ha tamam, Aslı da geldi.
Evet, Aslı Bekiroğlu.
Hoş geldin yeşil şortu La Aslı. Aslı, senin saçma yeteneğin var mı? Biz saçma yetenekler üzerine konuşuyorduk.
Ne sizinkiler?
Yani oyunculuk haricinde bir yeteneği. Mesela ben kulağımı katlayabiliyorum. O damperli kamyon taklidi yaptı.
Böyle şey yapayım ben.
Ne?
Yapamazsın dene.
Bugün hiç gülmüyorum.
Ah, ben de.
Ya
Var mısın bugün gülmemeye?
Geldi gene, neyle geldi acaba?
Elinde siyah poşet.
Abi su aldım.
Ha, su aldım. Tamam, ben bir an şangır şungur duyunca
Ha.
Aynen.
Siyah poşet görünce bize dedi ki ne oluyor?
tamam ne oluyor dedim. Tamam, ha turşu mu?
Ya dışarıda kimse dedim insanlar görmesin. Belki şey yapar.
Gerçekten turşu mu getirdin?
Turşu getirdim.
Evet, bir de su getirdim.
Sen niye sürekli böyle bir şeyler getiriyorsun eve?
Çok güzel.
Hiç eli boş gelmiyor ki.
Evet.
Hiç.
Nazik bir insan.
Sen de düşün Mustafa, saçma yetenek. Bak biz hepimiz yaptık. Ben kulağımı katlıyorum. O damperli kamyon.
Kamyon yapıyor.
Bak sen tam o kavanozu aç. Aslı da onun açılma sesini yapsın mesela. 1, 2, 3 hadi. Abi işte.
Aha.
Bitti. Bu.
Tam birbirimiz için yaratılmışız ya.
Ya gerçekten ya.
Çok uyumluyuz ya.
Senkronize.
Harbiden.
Kavanozla kapak gibisiniz.
Senin yeteneğin nedir?
Mustafa, senin yeteneğin ne peki kardeşim? Saçma yeteneğin var mı böyle oyunculuğun haricinde?
Turşu yemek.
Ne kötü koktu be turşun.
Ha, bak burnum bu tarafa gidiyor, bu tarafa gitmiyor.
Aha.
Aa.
O da.
Arkadaşlar bakın, yeni gelen yarışmacıya saçma bir yetenek yaptıralım, tamam mı? Yeni bu ilk girecek olan kişiye saçma yeteneğin nedir diyelim. O da yapsın ve ne yaparsa yapsın. Çok yetenekli bir şey yaptı mesela, bize bir şey göster, hiç beğenmeyelim, tamam mı? Başka yok mu falan diyelim.
Suzan'a mı diğerlerine mi?
Kimse artık kim girecekse ilk giren kimse.
Ha.
İlk giren kimse.
Tamam mı? İlk giren kimse saçma yeteneği anlatalım, yapsın bize.
Suzan gelince hepimiz kaçalım.
Beğenmeyelim, anladın mı? Bu mu ya, ne bu falan diye, ben bunu küçücükken yapıyordum.
Selamun aleyküm. Geldi evin kraliçesi.
Şimdi herkesin bir yeteneği var ya, dedik ki işte saçma yetenekler üzerine konuştuk. Ben kulağımı katladım. Ersin işte
Ben de katlayabildim.
Kulağını mı katladın?
He.
kulağımı katlıyorum işte, böyle bir saçma yeteneğim var diye kulağımı katladım. Aslı bize bu sesi çıkardı.
Yap yap.
Oğlum sen kulağını katlama yetenek mi zannediyorsun? Ben onu organize işlerde kulağını yok ettim.
Ha tamam.
Rahmetli Erdalcığımı analım buradan.
Ha. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Ama bir şeyse işte bunu yaptı saçma.
Evet. Saçma yetenek.
Ben de yaptım saçma.
Mustafa arkadaşımız da burnunun yamuk olmasının bir yetenek olduğunu düşünüyor.
Seninki nedir?
Senin var mı?
Şey yapayım size o zaman.
Ne?
Sizin yapamayacağınız bir şey.
He işte.
Evet işte tam ondan bak.
Hadi yapın o zaman.
He.
<clears throat> Bir dakika.
Önce sen bir yap görelim.
Hadi yap.
Bu ne hıt mala hıt mı hıt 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 diyor.
Hadi yap, hadi yap, hadi yap.
Bence çok kötü bir yetenek bu ya.
<laughs> Beğenmeyeni yapamayınca beğenmedi.
Sanki kendi yeteneği müthişmiş gibi.
Evet. Sen her yaptığının anlamı mı var sen? Kulak bükme ne yani?
Abi yapamadı insanlar burada, telef oldu. Kız, mesela Ersin yapamadı. Denemiş daha öncesinde bunu yapmaya çalışırken kulağına zarar vermiş. Anlattı bunların hepsini.
E tamam, benimkini de yap bakalım, yapabiliyor musun?
Tabii aynen.
Yaptı.
İnanır mısın?
Yaptık abi, aynısı işte birebir. E ne oldu, yaptım işte, bitti. Demek ki sana ait bir yetenek değilmiş.
Buyurun buyurun.
Buyurun.
Hıtmala hıt hıt kupisa.
Mustafa Geydiz.
İnsan kapı açar ya, bir kim o der, bir şey der.
Vay be.
Öykü Hanım gelmiş. Öykü Hanım gelmiş.
Ya.
Hoş geldin tatlım.
Hoş geldin. Böyle bir hepimiz böyle girerken saçma bir yeteneğimizi gösterdik. İşte ben kulağımı katladım. Tekrar baştan anlatmak istemiyorum.
Evet anlat. Sen bize gizli yeteneğini göster.
Son zaten oğlum, son anlat.
Ya şimdi...
Oyunculuk haricinde bir yeteneği. Saçma bir yetenek.
Ben şimdi dilimi çevirebiliyorum.
Dilini çevir.
Şeker kız kendiyi söyleyebiliyorum Japonca.
Aa lütfen.
Japonca.
Bir de ıstakoz olabiliyorum.
Üçünü aynı anda yapabilir misin? Dilini çevirirken şeker kız kendi söyleyip ıstakoz olabiliyor musun?
Nasıl çeviriyorsun ya?
<laughs> Öyle. Ya çok hoş bir görüntü değil.
Ama başarılı.
<laughs> Ama dik yapman lazım.
Evet.
Ha.
Aslı Bekiroğlu'ndan dil çeviriyor.
Ay şu an gülebiliyoruz ha.
Senin yabancı dilin var bu arada, çok iyi.
<laughs>
Evet, şeyi görebilir miyiz? Japonca şeker kız kendi değil mi? Bence çok iyi.
Tavakasu nande ni ni shinai wa toreseta eda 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 e asiniz kendi.
Öykü sonra seninle özel konuşacağım.
Tamam.
<laughs> Ne konuşacağız Öykü'yle?